Merhabalar çocuklar. Hikaye etkinliğinde beni gördüğünüz için şaşırdınız değil mi? Evet çocuklar, Kübra öğretmenimize çok teşekkür ediyoruz. Son 2 haftanın hikaye etkinliğini sizlerle birlikte ben yapacağım yine. Duyduğuma göre bazılarınız benim hikayelerimi özlemişsiniz. Yanılıyor muyum? Hadi bakalım çocuklar, hikaye etkinliğimize geçelim. Sizler için Kaplumbağa ile Salyangoz isimli bir hikaye seçtim. Bakalım hikayemiz nasılmış, sonunda beraber konuşalım yine, tamam mı? Bizim kaplumbağa huysuz sabahın serinliğinde bir gezintiye çıktı. Çok sıcak havaları pek sevmiyordu ama sabahları gezinti yapmaya bayılırdı. Yolda Tepegöz ile karşılaştı. O da aynı huysuz gibiydi. Serin ve nemli yerlerden hoşlanırdı. Selamlaştılar ve birlikte yol almaya devam ettiler. Nereye yürümeyi düşünüyorsun diye sordu Tepegöz. Bizim huysuz şu ilerideki büyük çam ağacı var ya, işte oraya kadar yürüyeceğim bu sabah dedi. Ben oraya kadar gelemem herhalde dedi Tepegöz. Olsun, gidebildiğin yere kadar gideriz o zaman diye karşılık verdi huysuz. Yolda çok güzel çiçekler ve otlar vardı. Güle oynaya ilerlerken yollarına bir kütük çıktı. Tepegöz, eyvah, ne yapacağız şimdi? Ben tırmanırım ama senin işin zor gibi dedi. Huysuz sağa baktı, sola baktı, geçecek bir yer göremedi. Etrafından dolaşman gerekecek. Sen geç, arka tarafta beni bekle istersen. Benim gelmem biraz uzun sürebilir ama dedi. Tepegöz, tamam, geçer beklerim seni dedi. Kütük öyle büyüktü ki ne kadar gitse tepesine ulaşamayacaktı sanki. Tırmandı, tırmandı, tırmandı. Nihayet tepeye vardı. Fakat öyle çok yorulmuştu ki nefes almak için biraz durdu. Nasıl olsa huysuz dolaşamamıştır kütüğün etrafına diye düşünüp biraz daha dinlenmeye karar verdi. Bu arada bizim huysuz kütüğün dip kısmına daha yeni varmıştı. Dinlenmeye koyuldu. Bu arada gözü kütüğün dibindeki lezzetli mi lezzetli bir mantara takıldı. Sabah kahvaltısı için ne kadar lezzetli bir yiyecek deyip hemen mantarın yanına gitti. Tepegöz, iyice dinlendim, artık yola koyulmalı deyip yola çıktı. Huysuz karnını iyice doyurduktan sonra tekrar yürümeye başladı ve sonunda salyangozun yanına ulaştı. Yediği mantarlardan bahsetti. Salyangoz, çok yemeseydin, seni rahatsız etmesin bu mantar dedi. Huysuz, yok canım, çok lezzetliydi dedi. Salyangoz yine dayanamayıp, bak huysuz, zehirlenirsen çok üzülürüm. Ne yaparız ormanın içinde diye söylendi. Bir şey olmaz diye geçiştirdi huysuz. Geri dönüş yoluna girdiler. Huysuz birden durdu ve karnım çok ağrıyor demeye başladı. Galiba mantar iyi gelmedi diye ekledi. Mantar zehirli değildi ama huysuz biraz fazla yemişti. Doyduğu halde hepsini bitirmek istemişti.
Salyangoz, bak çokça yedin, fazla geldi. Şimdi çoğu zarar azı karar desem bana kızmazsın değil mi dedi. Tepegöz çok haklıydı. Evet çocuklar, bizim bir huysuz kaplumbağamız vardı değil mi hikayede? Hikayede iki bölümden oluşuyor çocuklar. İlk hikayesinde huysuz da Tepegöz'ün hikayesiydi. Tepegöz kimdi? Hangi kahraman karakterdi? Salyangoz, huysuz kaplumbağa değil mi? Peki burada evet çok güzel bir arkadaşlık kurdular. Yola çıktılar beraber. Burada bir ne sıkıntımızı yaşadık? Kaplumbağa çok fazla mantar yediği için karnı ağrıdı. Burada bir söz geçti çocuklar. Azı karar, çoğu zarar değil mi? Her şey için öyle çocuklar. Siz bu laftan ne anlıyorsunuz? Azı karar, çoğu zarar. Hadi düşünün bakalım. Bunu bir resme döker misiniz? Resim olarak sizden bunun cevabını bekliyorum. Anlaştık mı? Bu bir atasözü çocuklar. Atalarımız eskilerden bize söylemiş olduğu bir şey. Burada bize bir şey anlatmışlar. Bakalım siz ne anladınız? Cevaplarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.